Kırmızı başlıklı kız, bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir köyde annesiyle birlikte yaşayan neşeli bir kız çocuğu varmış. Kızın en sevdiği şey büyük annesinin ördüğü kırmızı pelerinini giymekmiş. Bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün annesi, "Büyük annen biraz hasta, ona meyve sepeti götürür müsün?" demiş. Kırmızı başlıklı kız hemen sepeti almış. "Tabii ki götürürüm," demiş gülümseyerek. Kırmızı başlıklı kız hemen yola koyulmuş ama annesi onu uyarmış. "Sakın yoldan ayrılma, kimseyle konuşma." Ormanın derinliklerinde yürürken karşısına kurnaz bir kurt çıkmış. Kurt kızı kandırmak için tatlı bir sesle konuşmuş. "Nereye gidiyorsun küçük kız?" "Büyükanneye," demiş kırmızı başlıklı kız. Kurt, büyükanneyi önce ziyaret etmeye karar vermiş. Kısa yoldan giderek kulübeye ulaşmış, büyükanneyi korkutup dolaba kilitlemiş, sonra da onun yerine yatağa yatıp beklemeye başlamış. Kısa süre sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. İçeri girince büyükannesine biraz garip garip bakmış. "Büyükanne, ne kadar büyük gözlerin var. Seni daha iyi görebilmek için," demiş kurt. "Ne kadar büyük ellerin var, seni daha iyi sarabilmek için," demiş. Ve "Ne kadar büyük bir ağzın var, seni daha iyi yiyebilmek için," diyerek kurt yerinden fırlamış. Tam o sırada oradan geçen bir avcı kulübeden gelen çığlığı duymuş. Hemen içeri dalıp kurdu etkisiz hale getirmiş. Büyükanneyi dolaptan çıkarmışlar ve hep birlikte derin bir nefes almışlar. O günden sonra kırmızı başlıklı kız ormanda asla yoldan çıkmamış ve yabancılarla konuşmamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri kırmızı başlıklı kıza, biri büyükannesine, biri de kalbi temiz olan herkese.